Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Rusya'dan Montrö açıklaması. Türkiye'nin kararını takdir ediyoruz. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Yerhov, Türkiye'nin Montrö Boğazlar Sözleşmesi'ni uygulama kararı almasını takdir ettiklerini söyledi. Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Yerhov, Habertürk Televizyonu'ndan Sena Alkan'a Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırılarına dair değerlendirmelerde bulundu. Yerhov, önemli bir uluslararası hukuk belgesi olan Montrö Sözleşmesi'nin korunmasına ve buna uyulmasına yönelik tutumunu takdir ettiğimizi ben söylemek istiyorum diye konuştu. Yerhov, Montrö ve Boğazlar'ın kullanılması konusunda Türk yetkililerle sürekli temas halinde olduklarına işaret ederek hep birlikte tüm çıkarlarımızın, tüm arzularımızın gerçekleşebileceği bir duruma gelinebileceğine inanıyorum ifadesini kullandı. Rusya'nın milli güvenliği sağlamak istediğini ve bunun kırmızı çizgileri olduğunu belirten Yerhov, Ukrayna'nın NATO'ya katılması durumunda bu ülkenin topraklarında konuşlandırılacak modern silahların milli güvenlikleri için tehdit oluşturacağını söyledi. Yerhov, A B D ve NATO'ya bölgede gerilimin düşürülmesi için kendilerinin kaygılarına dair bildirimler yaptıklarını ve konuya dair teknik önlem alacakları uyarısında bulunduklarına dikkat çekerek tekliflerinin sürekli reddedildiğini belirtti. Yerhov ayrıca Ukrayna ordusunun silahlarını sivil yerleşim alanlarına konuşlandırarak Rusya'nın sivilleri hedef aldığı algısını oluşturmaya çalıştıklarını öne sürerek bu durumda insanlığa karşı işlenmiş bir suç olarak kamuoyuna sunmaya çalıştıklarını söyledi.